Selam, nasılsın? Bugün sana bambaşka yerlerden sesleniyorum. Çünkü artık ruhumuzu, kendimizi, bedenimizi evlerde tutamıyoruz. Kaçtık resmen. Bugün sana böyle seni yükseltecek ama kalbine de iyi gelecek üç değişik parfümden bahsediyor olacağım. Şimdi kıştan çıktık ya, bir üstümüzde bir ölü toprağı var. Sanki o kışın bedenini atıp daha ince bir kılıf giyesi geliyor insanın. Yani daha böyle şeffaf, daha transparan bir şeyler taşımak istiyor. Hem bu kıyafetler anlamında hem de aslında parfümler anlamında bize, ruhumuza yansıyor diye düşünüyorum. Ben daha hiç başlamadan önce ben şunları bir dinleyeyim de bir mis gibi kokayım diyorsan ya da şimdiye kadar tavsiyelerimden yararlandıysan, hoşuna gittiyse anlatımlarım, öncelikle bir like atmanı, zilleri açmanı, abone olmanı, eşe dosta söylemeni çok isterim. Kanal senin sayende var. İlk bahsedeceğim Louis Vuitton'un Stellar Times diye çok yeni çıkan bir parfümü. Ben bunun Muscent versiyonunu kullanıyorum <laughs> açık olmak gerekirse. Şimdi bu parfümü seven birinin böyle bahara yaza aşık olması lazım. Yani hani atıyorum yolda yürüyüp ya bu çiçeğin rengi ne kadar güzel deyip böyle foto hiç kimse sallamazken böyle hani kalkıp fotoğraflayanlar olur ya, o derece dikkatli ve o derece bahara yaza aşık, hevesli birinin olması lazım. Kimse umursamazken gidip böyle çiçekleri acaba nasıl kokuyordur diye e, merakının olması lazım. Yani bahar, yaz, doğa sevgisiyle böyle içiniz kıpır kıpır oluyorsa, yükseliyorsanız, güneş çıktığında böyle içiniz daha böyle umut doluyorsa bu parfüm sizin parfümünüz olabilir. İçerikleri, açıklanan içeriklerinin içinde odunsu notalar var. Tabanda amber var. Hafif bir sıcaklık veriyor ama çok değil. Ve portakal çiçeği de var. Parfümün tabii ki üç notadan oluştuğunu sanmayalım ama eskisi gibi artık açıklamıyorlar içerikleri. Bu kadar veriyorlar. Gerisi bize kalıyor. Şöyle düşünebilirsin. Elimde kocaman demet bir çiçek olsaydı, bu parfümden olsaydı, bu parfüm gibi koksaydı, yani beyaz çiçekler olurdu, arada portakal çiçeği serpiştirilmiş olurdu ve sanki böyle turunçgiller yaprakları da böyle o limonsu hafif kesik kesik şeyde gelirdi diye düşünüyorum. Peki bu kokuyu nasıl bir, biri sıkardı? Koku daha çok feminen çizgide. O yüzden erkeklerin çok kullanmak isteyeceğini sanmıyorum ama olabilir. Artık unisex dünyasında herkes her şeyi kullanıyor biliyorsunuz ki. E, kişilik özelliği olarak böyle tatlı bir dengesi olan bir kimseyi hayal ediyorum ben. Biraz terazi vibe'ı veriyor bana. Yani hem sosyal, dışarıya dönük bir yanı olan, hem de böyle kendi halinde evde içe dönük aktiviteler de seven, bunu yalnız kalmayı normalleştirmiş biri gibi düşünebiliriz. Belki dış dünyaya çıktığında karşındaki insanı çok iyi dinleyen, anlayan biri ve aynı zamanda tek derdi dinlemek değil, anlaşılmak da istiyor ama nasıl diyeyim, kendi değerinin de farkında. Ha, sürekli dinleyen, sürekli veren olduğunda bundan bir rahatsızlık duyuyor. Çünkü o alma verme dengesinin farkında biri olduğunu söyleyebilirim. Yani Bence bu parfümün teması özdeğer birazcık daha. Zaten şöyle bir düşünürsek sene iki bin yirmi üç özdeğer bilmeyen, hani değerini, kendi değerini bilmeyeni bence eziyorlar, rezil ediyorlar. <laughs> Yani o yüzden artık herkes kendi öz değerini bilmek zorunda, zorunlu olarak. Zaten hani evlerde kala kala bunun daha da farkına vardık. Yani bu kadın nasıl biri biliyor musunuz? Hani başına herhangi bir negatife eğilimli bir şey geldiğinde onun içinden kendini çıkartabilecek biri. Dışarıdan sürekli böyle onay gibi değil de sürekli başının okşanmasını beklemek gibi değil de kendi kendine de bunu verebilen biri gibi geliyor. O yüzden hem dış dünyayı hem kendi iç dünyasını dengeleyebilmiş, sonunda tatlı bir denge bulabilmiş birinin parfümü gibi geliyor bana. Bu arada bu kokuyu, bu formülasyonu ben daha çok gündüz kullanmayı tercih ederdim. Akşam ya da ağır bir koku değil açıkçası. Bahar yaz kullanımına çok açık. Gündüz parfümü kalıcılığı orta, yayılımı orta diyebiliriz. Ee, yaş sınırı koymazdım buna. Yani hani çok gencecik bir de sıkabilir. otuz kırk hiç fark etmez. Çok rahatlıkla sıkılabileceğini düşünüyorum. İkinci bahsedeceğim parfüm Elizabeth Arden'ın White Tea parfümü. Bunu belki çok gördük, kanıksadık, farkında değildik ama bence parfüm duruluğun ve zerafetin vücut bulmuş parfüm şişesine yerleşmiş şekli diyebilirim. Hem temiz bir yanı var, hem ışıklı bir yanı var, duru, sakin bir yanı var ve bu bütün seçeneklerin arasında da varlıklı bir duruş sergiliyor. Taze, rahatlatıcı, sakinleştirici, biraz durduran, böyle hayatın akışını birazcık böyle yavaşlatan bir formülasyon. Zaten içeriklerinden şimdi anlayacaksın. İçinde yeşil çay var, beyaz iris var. Bunlar benim özellikle iris bayıldığım bir içerik. Deniz notaları var. Daha böyle hafif akuatik, böyle serin serin derinden gelen. E, misk adaçayı var. Ve, e, tabanında da daha böyle yumuşak yapan misk tonka gibi içerikler var. Şimdi şöyle düşün, nasıl bir karakter, nasıl bir an. Bu hayata başladığında çok belki çok zihin alanından başladın. Yani bir, birçok şeyi zihninle çözebileceğini, her şeyi kontrol edebileceğini sanıyordun. İpler elinde, işte her şeyi planlamak istiyorsun, analitik şekilde düşünüyorsun. Ha, önce şunu yaparım, sonra böyle yaparım gibi o kanaldan yaşıyorsun ama hayat öyle bir şey ki seni zorluyor, sınırlarını zorluyor. Bazen o sınırları ya da kafandaki planları kırmak daha spontane, daha akışta yaşamak zorunda kalıyorsun. Önüne çıkan, hani evrenin sana diyeyim attığı zarflar seni daha böyle yavaşlatmak ve daha zihnini sakinleştirmek üstüne gibi düşün. Şöyle diyeyim, bu yolda yeterince o zihin alanında yorulmuş olmalı ki artık daha böyle kalp ferahlığına, iç huzuruna önem veren bir noktaya gelmiş. Artık onun için işte kaotik durumlar, kaotik ilişkiler ya da karmaşık yollar seçenek bile değil. Bunların hepsi yerini böyle sessizliğe, daha böyle sadeliğe bırakmış diyebilirim. Parfümün içindeki o e, deniz notaları tam anlamıyla böyle hem Denizi çağrıştırıyor hem de kalbi ferahlatan bir yanı var. İris zaten benim gözümde çok rafine bir içerik. O yüzden o elegan hissiyatı da e, iris kesinlikle veriyor diyebilirim. Yeşil çay zaten hem böyle sakinleştiren, daha yavaşlatan bir yanı vardır. Bir doğu felsefesi hissiyatı da yeşil çayın verdiğini söyleyebiliriz. Bence doğru zamanda, doğru anda bu parfümle karşılaşırsın gibi geliyor. Bu anlattıklarımdan sen de bir çağrışım yapmıştır diye düşünüyorum. Daha böyle gündüz kullanımına uygun, özellikle bahar, yaz aylarında, tam bu mevsimlerde, daha da böyle yaz sıcağı arttığında çok rahatlıkla kullanabileceğim bir parfüm. E yine bu parfüme de yaş sınırı koymazdım. Biraz kalıcılığı bir tık düşük kalabiliyor. O yüzden bol bol da sıkıp e, rahat edebileceğim bir e, formülasyon olduğunu düşünüyorum. Bahsedeceğim son parfüm de Jo Malone serisinden English Pear and Freesia parfümü. Parfümü bir noktada anlattım ama tam hakkını verebildiğimi düşünmüyorum. Çünkü bu mevsimde çok tadı çıkacak bir parfüm. Böyle tatlı, sulu, meyvemsi, tam böyle hayatın tadını sonuna, sonuna kadar çıkaranların parfüm diyorum ben bunun için. Tabanında böyle amber, patchouli var. Frezya, gül gibi içerikler de var orta notalarda ve yukarıda ve kendini bence en çok hissettiren tarafı da armut ve kavunun o sarı sarı sulu sulu yanının sonuna kadar hissedilmesi. O yüzden benim aklıma tamamen böyle sarı, hayat dolu yoğun bir iksiri çağrıştırıyor. Şöyle düşünebilirsin, bu parfümü sıktığında kendini nasıl bir yerde hayal edersin? Frezya'nın güllerin özenle yetiştirilmiş, tutkuyla yetiştirilmiş olduğu bir bahçede böyle sarı çiçeklerin, meyvelerin de olduğunu düşün. Sen orada bir yerde oturuyorsun, böyle hafif ekşimsi böyle bir beyaz bir şarap içtiğini düşün. Böyle keyif şarabı gibi ya da işte e, belki kafanda bir şey kazandın, bir kutlama yapıyorsun ve onu böyle tadını çıkararak e, içiyorsun. Böyle etrafın çiçeklerle dolu e, bir bahar yaz günü gibi düşün. Kesinlikle umut dolu bir parfüm derdim bunun için ve böyle sıcaktan kehribar rengine doğru giden bir skalada insanı bir moddan diğer moda götürüyor diyebilirim. Bu parfümle ilgili hem kendi hissiyatlarım hem de okuduğum şeyler var ve okuduğum şeylerde diyorlar ki birazcık da sanki bu parfümün eski bir yanı da var. Sanıyorum ki şimdi herkes farklı bir yanını algılayabiliyor ya, herkesin burnu farklı. Patchouli ve amber tabanlı olduğu için daha böyle eski bir yanı da var. O yüzden böyle nasıl bir anda belki tam koku seninle buluşacak. Öyle bir bahçede belki oturuyorsun ama şöyle bir bir zaferi kutluyorsun, bir başarıyı kutluyorsun. Ama senin arkanda sanki böyle senin köklerinden gelen görünmez bir güç var. Yani senin atalarından, senin anne babandan, belki onların da öncesinden aldığın bir güç var. Ee, nasıl bir şey diyeyim?
Belki böyle bir sofra hazırladın, bir davet verdin, bir birilerini yemeğe çağırdın ve her şey muhteşemdi. Muhteşem geçti. Herkes teşekkür etti, çok lezzetli buldu, bayıldılar, sen çok mutlu oldun, o enerjiyi yaşadın ve sonunda o rahatlarsın ya, o yorgunluğunu atarsın. Öyle bir anda gelen bir koku gibi de düşünüyorum. Ama sen bu marifeti de belki işte bu yaptığın güzel yemeklerin, bu eli de belki annenden, anneannenden aldın. Hani olur ya böyle, benim elim anneminkine çekmiş, o da çok lezzetli yemekler yapar gibi. O yüzden bu parfümde köklere bir referans var, bir atıf var diyebiliriz. Ya da işte öyle bir sunum yaptın ki kelimesi kelimesine böyle full göz teması kurarak dinlettin. Bayıldılar. Çünkü belki senin annen baban da böyle hitabeti çok güçlü biri. Yani bir onlardan bir parça taşıyan, hafif o köklerden taşıdığın bir hissiyat var. O hissiyatı yaşatıyor. Ama böyle sarı sulu, kavunsu, o armutumsu havayla da o gençliği de yansıtıyorsun. Oldukça sıcak, heyecanlı ve bahara yaza oldukça yakışan bir parfüm. Kalıcılığı e, orta diyebiliriz. Yayılımı da orta diyebiliriz. Jo Malone satılan yerlere bir gidip bakmanı, denemeni, hangi hissiyatlar içinde olacağını bir görmeni istiyorum. Belki sende bambaşka hisler çağrıştırıyor olabilir. Bu parfümlerden herhangi birini biliyorsan, ben şu hislere kapılıyorum diyorsan lütfen bana aşağıya yaz. Bu tarz şeyler okumaktan çok büyük zevk alıyorum. Benim bahsedeceğim parfümler bunlardı. Bana çok ilham verdiler yazarken, gidip araştırırken, okurken de. Umarım sana da iyi gelmiştir. Senden bir parçaya dokunmuştur. Öyleyse bir like atmanı, zilleri açmanı ve abone olmanı çok isterim. Seninle başka maceralarda, başka bir videoda görüşürüz. Kendine iyi bak. Hoşça kal.